İsviçre, Nisan ayından itibaren sığınmacıların kökenlerini belirlemek amacıyla cep telefonları, tabletler veya bilgisayarları inceleyecekleri pilot proje başlatıyor. Kadın gerçekten Sudan'daki çatışmalardan mı kaçtı? Genç adam gerçekten Türkiye'de siyasi zulme mi maruz kaldı? Bu tür soruların daha iyi cevabı için sığınmacıların Nisan ayından itibaren cep telefonları alınacak. İsviçre sığınmacıların gerçek kimliği hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyor. Hükümet bunun sığınma sürecini hızlandıracağına ve yardıma ihtiyacı olanların korunmasını sağlayacağına inanıyor. Öte yandan eleştirmenler endişeli. İnsan hakları savunucuları bunun özel hayata müdahale olduğunu ve iletişim ve güvenlik için hayati önem taşıyan telefonların kullanımını engelleyebileceğini savunuyorlar. Sığınmacıların reddedilme korkusuyla baskı altında hissedebileceklerini vurguluyorlar.